İsmim Erhan Uyanık. Elmacı Pazarı Tostçu Erhan. O Tostçu Erhan olarak da geçiyor. Biz Antep bu gastronomi bu şehri olarak bu kebabıyla da meşhuruz. Ayrıca onun yanında bu tostuyla da meşhur. Evet abi, bu da et sucuğumuz bizim. Antep'e meşhur. Özel. Bu da benim özel yapımım abi. İçine yumurtamızı da kırıyoruz.
Tamam. Çok güzel.
Anlatabilir abi şeyini? Biz başka yerde yani he, şey olarak.
Evet.
Ne özelliği abi senin tostun? Atom tost mu geçiyor?
Atom tost olarak yapıyoruz abi biz bunu. Evet abi. Az da biber atıyoruz. Ekmeğimizi basıyoruz. Kendine az da mayonez atıyoruz. Evet abi.
Tost nerede yenir abi?
Abi tost Tostçu Erhan'da yenir. Oraları çekiyorsun.
Tamam.
Ekmeğimizin öbür tarafını da yağlıyoruz. Abi pişmiştir. Bu da hazır tostumuz.
Suyu kaldırak abi. Sigarayı bırakayım.
Selamünaleyküm. Evet, buyurun abi.
Tamam, koy abi, diz abi şeye.
Elmacı Pazarı tostçusu Erhan'ın yanına bekleriz sizi.